Müge Anlı ile Tatlı Sert'te, çok kısa sürede bulunan Emel Şimşek'ten acı haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. kırk beş gündür kızları Emel Şimşek'ten haber alamayan ailesi, Müge Anlı'ya başvurmuş ve Müge Anlı'nın gücü sayesinde dakikalar içinde bulunmuştu. Emel Şimşek bulundu, bulunmasına ama, tüm Türkiye Emel Şimşek'in kaçtığı şahıs, Fatih Sönmez'in nasıl bir dolandırıcı olduğuna şahit oldu. Üç çocuk annesi Emel Şimşek, bir türlü buna inanmamıştı ve dün yayın sonrasında olanlar oldu. Ailesine karşı içinde bulunduğu kin ve nefretin, halbuki hepsi yalanmış, Fatih Sönmez tarafından tehdit edildiği, eğer benim yanımdan gidersen, çocuklarını ve aileni bir daha göremezsin dediği ortaya çıktı. Bu sözler Emel Şimşek'in intihar ederken yanında yazdığı notta ortaya çıktı. Çok fazla ilaç ile intihar etmek isteyen Emel Şimşek, çok şükür kurtuldu, ama bu olaydan sonra Fatih Sönmez kayıplara karıştı. Hepimiz Emel Şimşek'in bir tehdit baskısı altında olduğunu tahmin ediyorduk. Umarız ki üç çocuk annesi Emel Şimşek hayatının sonuna kadar ailesinin yanında kalır. Fatih Sönmez de şimdiye kadar yaptığı tüm suçların cezasını alır ve ne Emel'e ne de ailesine karışmaz. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleri nelerdir? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilir misiniz? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.